14. Bölüm. Hiç de neşeli şeyler vaat etmeyen perspektiflerin başlaması. Sana özellikle başlangıçta yüce evrenimizin tamamındaki gezegenlerde doğan Kesçapmart üç merkezli varlıkların hepsinin genel olarak sahip oldukları görüntüye o gezegendeki üç beyinli varlıkların da sahip olduğunu söylemeliyim. Diğer bütün üç beyinli varlıklar gibi onlar da aynı varoluş süresine sahiptirler. Vücutlarındaki çeşitli değişikliklerin hepsi çoğunlukla o sıralar adı Atlantis olan o kötü talihli gezegenin başlıca kıtasının gezegenin içine girdiği ikinci felaketten sonra başladı. Ve ondan sonra azar azar kendileri için dış varlık yaşamının her türlü şartlarını yaratmalarının sonucu olarak ışınımlarının kalitesi giderek kötüleştikçe, yüce tabiat o gezegenin eski parçalarının iyi halinin korunması için yaydıkları gerekli titreşimlerin kalitesini düzenlemek amacıyla mutlak vücutlarını çeşitli fedakarlık ve değişikliklerle dönüştürmeye zorlandı. Aynı sebeple yüce tabiat oradaki varlıkların sayısını öyle arttırdı ki, şimdi o gezegende oluşmuş bütün karalarda yaşamaktadırlar. Dünyevi bedenlerinin dış şekilleri hepsinde aynı yapılmıştır. Fakat büyüklükleri ve diğer subjektif özellikleri açısından her biri bizim gibi kalıtım, ana rahmine düşme şartları ve her varlığın doğma ve oluşma özellikleri açısından doğma ve oluşma sebepleri olan faktörler ile bağlantılı olarak kaplanmışlardır.
Dünyevi bedenlerinin dış şekilleri hepsinde aynı yapılmıştır. Fakat büyüklükleri ve diğer subjektif özellikleri açısından her biri bizim gibi kalıtım, ana rahmine düşme şartları ve her varlığın doğma ve oluşma sebepleri olan faktörler ile bağlantılı olarak kaplanmışlardır. Kendi aralarında derilerinin renkleri, saçlarının şekilleri açısından da değişiklikler gösterirler. Ve bu son özellikleri vücutlarında diğer her yerde olduğu gibi bu varlıkların doğdukları ve sorumlu varlık yaşına ulaşana veya onların dedikleri gibi erişkin olana kadar oluştukları gezegen yüzeyi parçasının etkileriyle belirlenir. Sorumlu varlık yaşına ulaşana veya onların dedikleri gibi erişkin olana kadar oluştukları gezegen yüzeyi parçasının etkileriyle belirlenir. Genel psişeleri ve onun temel özelliklerine gelince, gezegenlerinin yüzeyinin hangi parçasında doğarlarsa doğsunlar, hepsindeki bu özellikler aynı niteliklere sahiptir. Ki bunlar arasında evrenin bütününde sadece o gezegende, evrenin bütününde sadece o garip gezegendeki üç beyinli varlıklar arasında birbirlerinin varlığını yok etme süreci veya o kötü kaderli gezegende savaş denen korkunç sürecin oluşmasına sebep olan özellik de vardır. Mutlak psişelerinin bu esas özelliğinin yanı sıra nerede doğduklarına ve var olduklarına bakmaksızın herhangi bir üç beyinli varlığın özü için oldukça anormal olan ve yakışmayan egoizm, gösteriş, kibirlilik, gurur, kendini beğenmişlik, saflık, kolaylıkla tesir altında kalabilme adları altında var olan işlevler, onlarda tamamen billurlaşır ve mutlak vücutlarının bir parçası olur.
Bu anormal varlık özellikleri arasında psişelerinin onlar için şahsen en tehlikeli olan özelliği kolaylıkla tesir altında kalabilme denendir. Bu aşırı derecede garip ve emsalsiz psişik özelliği sana bir ara özellikle açıklayacağım. Bunu söyledikten sonra Belzebab bu sefer her zaman olduğundan daha düşünceli kaldı ve sonra tekrar torununa dönerek şöyle dedi. Dünya denen o tuhaf gezegende doğan ve var olan üç beyinli varlıkların seni çok ilgilendirdiklerini görüyorum. Ve Karnak gemisindeki seyahatimiz sırasında sadece vakit geçirmek için birçok şey hakkında ister istemez konuşacağımıza göre sana sadece bu üç beyinli varlıklar hakkında her şeyi anlatacağım. Eğer sana sırayla o gezegene kişisel inişlerimi ve bu inişlerim sırasında şahit olduğum olayları aktarırsam, dünya gezegeninde doğan üç beyinli varlıkların psişesinin garipliğini daha açık bir şekilde anlayabilmen için iyi olacağını düşünüyorum. Ben dünya gezegeninin yüzeyini toplam olarak 6 kere ziyaret ettim ve bu kişisel ziyaretlerimin her birine değişik şartlar sebep oldu. İlk inişimle başlayacağım.